Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Cemal Süreya'nın yazdığı bir kitap, kitaptan alıntı yapmak istiyorum. Kitabın adı doksan dokuz Yüz. Oradan İz Düşümler Söz Senaryosu isimli bölümün Zeki Müren'in Ünü başlıklı yazıyı okuyacağım. Ondan önce kitabın ön sözünde Doğan Hızlan'ın çok uzun bir yazısı var ama kısacık bir paragraf oradan okumak istiyorum. doksan dokuz yüzü yazarken güneş saati kullanmış Cemal Süreya. Kimileri çiğ ışık altında daha çok sırıtıyorlar defolarıyla. Kimileri ise gün batımında daha romantik, daha insancıl görünüyorlar. Karanlıkta kalanlara gelince Hades'e inenlerin de rehberidir diye yazmış. Şimdi bölüme geçiyorum. Zeki Müren'in Ünü. Dergi kapağında Zeki Müren, yanağını hafifçe mantosunun kalkık ve yumuşak tüylü yakasına gömmüş. Ama asıl bakışı ve ağzı düşündürttü beni. O bakışın ve ağzın iyice çıldırmışını geçen de televizyonda görmüştüm. Sabitleştirilerek çocuk mutluluğu ve suçsuzluğu arındırılırken zararsız bir canavara dönüşmüş bakışı. Ürkütücü tutku gerilimiyle çizilmiş ağız. Berduş filmi geldi aklıma. Sinemada aptaldı. Türkiye'de daha ünlü biri var mıdır? Bence yok. Generaller, cumhurbaşkanları, parti liderleri onun yanında ne ki? Ama bunca büyük ün Zeki Müren'e şu kadarcık bir efsane değeri kazandırmamış. Neden acaba? Zeki Müren halk içinde hem hayranlık hem de şakayla anılır. Getirdiği yeniliklere alışılmamıştır. Bu yüzden anısında komik öğe de hemen devreye girer. Büyüktür. Sanat güneşidir. Kim kimdir de kendini tanıttığı gibi şairdir, ses sanatçısıdır, bestecidir, desinatördür, sinema ve tiyatro sanatçısıdır. Ayrıca süslemecidir. Dahası bin dokuz yüz yetmişlerde bir yayın organında köşe yazarlığı yapmıştır. Bütün bunlara karşın oldukça filozofik bir gülümsemeyle anılır. Ülkemizde hem çok büyük görülüp hem pek ciddiye alınmayan tek kişi o belki de. Neden efsane değeri kazanamadı? Yıllar önce bu konuda aşağı yukarı şöyle demişim. Önce ünün ne olduğunu düşünelim. Ün yapabilmek için temelde bir değer, bir yetenek olacak. Ayrıca toplumda onun bir karşılığı bulunacak.
Mitos sözcüğünün anlamını ise şöyle özetleyebiliriz. Olayların ya da kişilerin, kitlenin ortak düşünce düş gücünde değiştirilip abartılması, yeni görüntüler kazanması. Bir yerde ütopya anlamı da taşır efsane sözcüğü. Kitlenin derin özlemleri vardır. Kitle bir olayı, bir kişiyi o özlemler çerçevesinde hayatın atomlarına indirir. Onu kendine özgü bir dışa vurum biçimi haline getirircesine çarpıtır, düzeltir. Ülkemizde efsaneleşme koşulları şunlardır. Mazlumluk, haklılık, o haklılığın kitlenin hak anlayışıyla birleşmesi, bir de cesaret. Zeki Müren'de bunların hiçbiri yok. Bu yüzden en büyük ün de olsa sadece bir ün. Muhabbet kuşu çok rahat yaşadı. Başarıdan başarıya koştu. Ayrıca taş plaktan sonra kendini gereğinden fazla çoğalttı ve böldü. Hiçbir konuda cesaret göstermesine gerek kalmadı. Eşcinselliği bile tam savunamadı. Hiçbir eşcinsel biseksüelliği o kadar vurgulamaz. Hiçbir biseksüel de eşcinsellikle o kadar böbürlenmez. Sanırım bu yüzden Zeki Müren'in eşcinseller arasında da yeterince bir söylence ağırlığı yok. Gerçek dokunulmazlığa ulaştığı halde kendini saklıyor. Söz gelimi gay sözcüğünü genel eşcinsel anlamında kullanıyor. Oysa gay pasif demek. Saklıyor. Güya şaka yapıyor. Zeki Müren son kırk yılın sadece en ilginç değil, aynı zamanda en büyük şarkıcısı. Evet, yineleyelim. Demokrat Parti dönemindeki eskiye özlemin, halk avcılığının simgesi oldu. Radyonun yeni işlevi. Köçek kavramını yeniden ve çok değişik biçimde yarattı. Banka ikramiyeleri, devlet eliyle zenginleşmiş bireylerin eğlence biçimleri, çok ilkel ama binbir renkli reklam tasarımları. Zeki Müren kendisindeki iki büyük özelliğe hayınlık etti. Birincisi sesine karşı. Beste yapmayacak. Hiç değilse kendi bestelerini okumayacaktı. Bu onun tınısını da tehlikeye attı. Besteleri yüzünden gerçek Alaturka'nın göçmeye başlaması da Zeki Müren'le olmuştur. Çünkü klasik Türk müziğine arabeski de, valsi de, hafif müziği de ilk o sokmuştur. Hem de belirsizce ve birbirine karıştırarak. Alaturka'dan bir hafif Alaturka çıkardı. İkinci hainliği eşcinselliğidir. Biseksüel, hatta triseksüel görünerek. Fazla oynadı.
Refik Koraltan vardı ya, politikadaki Koraltan kabalığının sanattaki inceliğini yaratmak ne kazandırdı ki Zeki Müren'e? Bir de şu var. Zeki Müren'de sözlerin fazla tane tanelenmesi ezgiyi elden çıkarabiliyor. Sel gibi gidiyor ezgi. Kum gibi kalıyor avucumuzda güfte. Oysa başlangıçta tersi söz konusuydu. Hiç değilse bu konuda bir denge vardı başlangıçta. Garsonlara, aşçılara tırnak muayenesi yapardı. Sahneye çıkmadan önce masalar toplanır, içkili gazino içkisiz duruma getirilirdi. Müşteriye buyururdu Zeki Müren. Rakibi olmadı ama taklitçilerini fena cezalandırdı. Gülünç, yine de etkili kıyafetler ve iki yüz beste. En çok hafif müzikten korktu. Şemsiyesi morumuş. bir Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda yazmış Cemal Süreya bu yazıyı. Sondaki şemsiyesi morumuş, onun da bir açıklaması var. Ee, çünkü bu kitapta e, portre yazılarında sıklıkla kullandığı metafor imiş bu. Her portreyi bitirirken bir şekilde o kişinin şemsiyesinden bahsediyor şair. Mesela Necdet Evliyagil için şemsiyesi sustalı diyor. Ya da bir Rauf Tamer için şemsiyesinin sapıyla Türkiye'deki cop sayısı bir adet artar ifadesini kullanıyormuş. Efendim bilgiler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.